Şimdi fikirde israf etmeme, ne üzerinde düşünecekse şayet, ne üzerinde düşünmesi mefkuresine onun, gayeyi hayaline, Frenkçe ifadesiyle idealine bir katkıda bulunuyorsa şayet, onda konsantre olma, onda yoğunlaşma, onu çözmeye çalışma, onu anlamaya çalışma, onun özünü bulma, kaymağını bulmaya çalışma, onu insanlara sunma. İşte bu fikri yerinde kullanma demektir. Düşünmeyi yerinde kullanma demektir. Öbür türlü bir kısım malayaniyatla meşgul olma, fikrini onlarda bu fikren israf yapma demektir. Evet. Zihin bir insanın belleği filan diyorlar yani. O mevzuda da zihnine füzuli şeyleri doldurmama esasen. Gerekli olan şeyleri koyma. Mesela Kur'an ezberleme olabilir bu mevzuda. Hadis ezberleme bu mevzuda olabilir. Fünun-u müsbeteye dair değişik disiplinleri ezberleme. Nafi şeyler bunlar. Siz fizik, kimya, matematik, tıp tahsil edebilirsiniz. Bazı şeyleri kortekse yerleştirmeyince bazı meselelerde bağışlayın, kusura bakmayın, apışır kalırsınız o zaman. Şimdi bu yerinde kullanma demektir. Zihni yerinde kullanma. O arşivi yerinde kullanma. Oraya yerleşen dosyaları yerinde değerlendirme demektir. Efendim, bu böyle olursa israf olmaz. Öbür türlü malayaniyatıyla onu doldurduğunuz zaman nihayet insanın bir kapasitesi vardır. Bu türlü füzuliyatla bir insan meşgul oluyorsa şayet, esas üzerine eğilmesi, yapması gerekli olan şeyler mevzunda çok falso yapar. Hazreti Pir diyor ya, iki elim var diyor, dört elim de olsa ancak hizmete yeter. Günümüzde zannediyorum böyle bir zihni israf meselesi de yaşanıyor. Yani alıp gazetelere bakıyoruz bir yönüyle, radyoları dinliyoruz, radyodan daha çok şimdi televizyonlar var, internetler var. Lazım olan şey, lazım olmayan şey, bir sürü belki burada bazı şeylerde böyle zihnen yoğunlaşıyoruz orada, esas kabiliyetimizi orada bitiriyoruz. İsraf, zihin israfına gidiyoruz burada. Evet. Sonra istidat, Cenab-ı Hak bir istidat vermiş olabilir. Herkesin vaka farklı farklı istidatlar vardır ama fakat insan bir yönüyle şöyle böyle ama bir derecede, ikinci derecede, üçüncü derecede, dördüncü derecede her şeyi yapmaya müsait yaratılmıştır. Ahsen-i takvime mazhardır. Bir örnek basit, biraz evvel musikiden misal arz ettim yani. Şimdi bazı kimselerin sesi, ses telleri filan o mevzudaki kabiliyet müsait olmayabilir. Fakat küçük bir eğitimle herkes belli ölçüde bir musiki icra edebilir yani. Bir makam icra edebilir. Yani insan o donanımda yaratılmıştır.
Bu açıdan da Allah Celle Celaluhu herkese bir istidat vermiştir yani. Muhakeme istidadı vermiştir. Düşünme istidadı vermiştir. Güzel sanatlara dair bir şey ortaya koyma istidadı vermiştir. Hatta kendi mesleği itibariyle, kendi düşünce ufku, dünya görüşü, hayat felsefesi itibariyle mücerret şekillere karşı Allah Celle Celaluhu istidat vermiştir. İstidadını pozitif şeylerde kullandığı, tabiri diğerle kendi düşüncesi, kendi dünya görüşü, kendi hayat felsefesi açısından ele alıp değerlendirdiği zaman da bir yönüyle yararlı şeyler ortaya koymuş olabilir. Fakat o istidadını başka şeylerde, füzuli şeylerde kullandığı zaman onu israf etmiş olur. İsraf ettiğimiz şeylerin başında gelen hususlardan bir tanesi de vakittir yani. Biraz evvel bahsedildiği gibi çok defa mesela bir yerde oturuyoruz, böyle oturup füzuli şeyler konuşuruz. Malayaniyatla meşgul oluruz. Oysa ki yani insan gezerken bile diyelim abdest aldınız, buraya geliyorsunuz. Bu arada o 5 dakika içinde belki çok önemli bir virdi terdat edebilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Her şey bilmeseniz bile belki 20 defa Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahiret haseneten diyebilirsiniz. İsraf edilmemiş olur. Bir yerde otururken böyle somurtup, özür dilerim, bağışlayın, çirkin mi oldu laf? Somurtup durma yerine bence orada dudaklarınızla bir şey virdi zeban etmelisiniz. Bir boş anın, boş saniyenin geçmesine fırsat vermeyin. Çünkü biz öbür alem için yaratılmışız. Bu zamanı değerlendirdiğimiz, bize bahşedilen 50 senelik, 60 senelik, 70 senelik zamanı böyle rantabl olarak değerlendirme sayesinde ebediyete namzet olduğumuzu ortaya koymuş oluruz. Ve Allah görüyor, biliyor. Melekler de yazıyor bunu. Hiç boş zaman geçirmedi. Ya sana karşı vazifelerini yaptılar bunlar. Dinleri adına vazifelerini yaptılar. Ruh ve mana kökleri adına vazifelerini yaptılar. Geçmişten tevarüs ettikleri değerleri ikame etme adına yaptılar. Milletlerine yararlı olmak için hep çırpınıp durdular, iki büklüm oldular. Bunlar öbür tarafa çok farklı anlamda intikal edecek ve Allah'ın mükafatlandırması da ona göre olacaktır. Sizin yaptığınız şeyler şartı adi planında fakat size ebediyeti kazandıracak, ebediyet içinde rüyetullah'ı kazandıracak. Rüyetullah'ın berisinde mi, ötesinde mi Cenab-ı Hakk'ın ben sizden razıyım demesini kazandıracak bunlar. Bu açıdan vakti israf etmemek çok önemli. Biz vakti çok israf ediyoruz.
Dolayısıyla bu televizyonların karşısında, internetlerin karşısında, bazen de kahvelerde sigara içerek, bazıları nargile içerek, bazıları füzuliyatla meşgul olarak bir zaman katli yaşıyorlar ki, Üstad Necip Fazıl'ın ifadesiyle zaman o çaylardan buharlanıp giden şey püyür püyür böyle eriyip gidiyor. Bizim hayatımızda zaman tıpkı çaydan buharlaşıp yukarılara doğru giden buhar gibi püyür püyür eriyip gidiyor zaman diyor. Bu açıdan da vakit de esasen ekonomik olmak, iktisadi olmak çok önemli. Vakti israf etmemek. Vakit Türk atasözüdür. Vakit nakittir derler. Para gibi bir şeydir. Çok şey peylenebilir onunla. Sizde de var mı bu? El vaktu naktun. Vakit nakittir. Onunla çok şey peylenebilir. Cennet peylenebilir, sırattan geçme peylenebilir. Cenab-ı Hakk'ın rızası, rıdvanı peylenebilir. Diğerine meseleyi götürmüyorum. O saygısızlık olur diye telaffuz etmek istemedim onu. Evet, nefis ve nefes gibi şeylerle, nefis de esas israf edilmemeli o mevzuda. Belki onu bir mertebeden daha bir mertebeye yükseltme adına bir gayret içinde olmalıyız. Mesela normal başıboş bırakıldığınız zamanda bir yönüyle iki ihtimalle insanın baş aşağı gitme ihtimali vardır. Bir ihtimalle de esasen memur olduğu disiplinleri yerine getirdiği zaman şansı o. Ancak o zaman yükselebilecektir o nefis. Bir yani, boş bırakıldığı zaman, atıl bırakıldığı zaman, hareketsiz bırakıldığı zaman pozitif şeyler adına nefsin yuvarlanması, insanın yuvarlanması kaçınılmaz olur. Bir bakın, olumsuz yani. Onun için Kur'an-ı Kerim لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ diyor. İllellezîne âmenû ve amilûs sâlihat sonra geliyor ondan. Demek ki iki tane olumsuz şey var. Bir atalet insanı cisimlerdeki, fiziki dünyadaki cisimlerdeki gibi duraganlık tepe taklak götürüyor insanı. Duraganlık. İki, esasen tepe taklak gitmeye vesile olabilecek şeyler. Diyelim bohemlik, diyelim haramları irtikap etme, haram yeme, efendim yalan söyleme, iftirada bulunma, gıybet etme. Bunlar da bir yönüyle durağanlık götürdüğü gibi bunlar da götürüyor. Tek yükselten şey var. İman ve salih amel. Onun için orada da illellezine amenu ve amilus salihati diyor. İman ve aksiyon. İnsanı yükseltecek şey bu.
Şimdi nefsin bir yönüyle emmare olmadan sıyrılması, tabiri diğerle, şeytanın insan sisteminde, insan mekanizması içinde bir yönüyle santralı sayılan nefis, bir yönüyle o henüz bir terbiye görmediğinden dolayı şeytan onun vasıtasıyla insan üzerinde hakimiyet kurar. İnsanı vesayeti altına alır. İnsan zanneder ki ben düşündüm, ben istedim, ben ettim, ben eyledim. Oysa ki onlar dıştan sinyal halinde nefse gelen şeylerdir. Ve nefis de belli dürtülerle insan üzerinde onları icra ederek onu alıp götürür. Hafizan Allah. Nefsi emmare diyoruz. İnnen nefse le emmaretun bissû diyor. Üstadımız Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a veriyor bunu. Kur'an-ı Kerim'de iki tevcih var orada. Zeliha'nın deme ihtimali de var. O demişse barekallah. Yusuf Aleyhisselam demişse ona da maşallah demek lazım. Çünkü daha genç fakat peygamber yani. İnnen nefse le emmaretun bissû. Nefis şüphesiz fenalıkla emredendir diyor. O nefsi emmareyi, kötülüğü emreden nefsi, nefsi levvamaya getirme. Yani şöyle böyle kaymalarını, sürçmelerini, efendim, olumsuz şeyler yapmalarını, belli ölçüde bu hemleye girmelerini hemen arkasından bir tane bir şey yaptıysa Seyyidina Hazreti Adem gibi onunki mukarrebine göre Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Allah'ım nefsimize zulmettik, haksızlık yaptık kendimize. Mağfiret etmezsen, merhamet buyurmazsan kaybedenlerden olacağız. Veya Hazreti Yunus İbni Metta gibi La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka mabudu bil hak, maksudu bil istihkak yok. Ben kendi kendime zulmettim deme. Onlarınki mukarrebine göre. Mukarrebin hasenatul ebrar seyyatul mukarrebin demişler. Yani en iyi insanların yaptıkları haseneler onlara göre günah sayılır. Onlar hassasiyet ve titizlik abideleridir. Hazreti Adem'inkini de böyle kabul edin. Şimdi Adem sürçtü, evlatları da sürçtü diyoruz ona. Sürçme. Günaha girdi, hata etti değil. Allah öyle diyebilir kuluna da biz diyemeyiz onu. Fakat hemen doğrulur da olmaz. İşte Rabbena zalamna enfusena çekti yani. Seyyidina Hazreti Musa yumruğunu kolunun açılmasını hesap edemedi. Öyle diyoruz biz. Kıp diye yumruk indirince o da ölecekmiş, öldü. Rabbi inni zalemtu nefsi faghfirli diyor hemen arkasından. Bir sürçme orada, hata saydığı bir şey karşısında ey Rabbim ben kendime zulmettim, haksızlık yaptım diyor.
Bu. Şimdi nefse emmare bu türlü şeyleri duymaz, hissetmez, bir körlüğü vardır. Ama siz iman ve ameli salihle rehabilite ede ede onu, hani insanın fiziki yapısı da rehabilite edilerek belli bir noktaya götürülüyor, iyileştiriliyor. Rehabilite ede ede bu defa kusurlarını görme seviyesini yükseltmiş olursunuz. Ve kusurunu gördüğünde de, kusurunu bildiğinde de tevbe eder, inabede bulunur, evbede bulunur, seviyesine göre. Seviyesine göre Allah'a teveccüh eder. Nefes gibi şeyler, nefes de çok önemlidir. Belki hani konuşma kategorisi içinde mütalaa edilebilir. Nefes tüketti deriz Türkçemizde, yine Türk atasözüdür bu. Nefes tüketti. Nefes tüketeceğimiz zaman iyi bir şeye tercüman olmalıyız. İyi bir şeyi seslendirmeliyiz. İnsanların içinde değerleri adına bir aşkı alaka uyarabilecek şeyler esasen onlar. Boşuna nefesle harcamamalıyız. Orada da israfa gitmemeliyiz.